Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz Eğitim İrlanda YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yaren. Hava güneşli gibi gözüküyor ama hava çok soğuk. O yüzden böyle sarıp sarmalandım. Bir yere gidiyorum sizin için. Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Aldi'ye gidiyorum. Ve bugün elimde gördüğünüz şu parayla, iki euroyla Aldi'den neler alınabileceğine bakacağız. Sadece şu bozuk iki euroyla neler alınabildiğine bakacağız. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım sonuç ne olacak. Ben birçok şey alınabileceğini düşünüyorum aslında ama tabii şimdi bu son enflasyondan sonra şu an böyle bir yüzde beş yüzde altı civarında gidiyor enflasyon. Son güncellemeye göre. O da bayağı yansıdı aslında. Özellikle geçen haftadan bu yana marketlere yirmi sent, on sent falan gibi. Ama o bile çok etkiliyor biliyorsunuz buranın halkını, satın alma gücünün çok yüksek olduğu için. Şimdi iki euromuzu elimize alıyoruz. iki euro. Bu arada benim de şapkamı görüyorsunuz. Bu bedavaydı bu hafta H and M'de. Bir şey etkinlik vardı. Makineden böyle üyelik kartınızı okutup alıyordunuz falan. Güzel. Kış için uygun. Hadi geçelim. Aldi'ye girmeden önce de şunu söyleyeyim. Aslında müjdemi isterim diye başlamak istiyorum. Çünkü Work and Study vizeleri biliyorsunuz altı ayda sonuçlanıyordu. Konsolosluğun açıkladığı bilgiye göre altı ayda geliyordu vizeler. Ama şu anda arkadaşlar Ağustos ayının vizeleri sonuçlanmaya başladı ve vizelerimiz tek tek kabul olarak geliyor bize. Şu anda vize süre, açıklama süre, sürelerinin resmi olmasa da üç ay diyebiliriz. Ama bunun hali hazırda iki aya düşmesi kadar iki aya düşmesi bekleniyor. Yani konsolosluk aslında bunu amaçlıyor. Çok güzel oldu. Aldi'deyiz. Çiçek alamıyoruz arkadaşlar. Çiçek iki kırk dokuz. Starbucks kahvesi alabiliriz. bir sıfır dokuz. Şu enerji içecekleri burada çok ünlü. Lucoz'un. bir kırk dokuz. Sandviç alamıyoruz. Sandviçler iki buçuk. Şu vitamin water'lar doksan dokuz sente düşmüş. Alabiliyoruz. Bakın şöyle meyve şeyleri var. Bunu alabiliyoruz. Böyle mix meyveler bir doksan dokuz. Hatta tam alabiliyoruz aslında. <laughs> Muz alabiliyoruz. bir kırk beş. Hatta muz çeşitlerine göre değişiyor. Şu muz bir doksan dokuz alabiliyoruz. Bu mini muzlar da bir altmış dokuzmuş. Neresi miniymiş anam bunun? Ha, bayağı da miniymiş. Bazen güzel oluyor. Limon alabiliyoruz şöyle. Aa, küflenmiş. Neyse, küflenmişi görmeyelim. Üçlü doksan dokuz sent. Mandalina alabiliyoruz. doksan sent. Alalım.
Store assistant required at till four, please.
Lime alabiliyoruz. Bir, hemen hemen tüm meyve sebzeleri minik minik alabiliyoruz gibi düşünüyorum. Greyfurt bir tanesi kırk dokuz sent alabiliyoruz.
Store assistant required at till five, please.
Bakın mesela portakal alamıyoruz. iki on dokuzmuş. Şöyle. on dokuz sentle kaçırdık. Neyse. Ay, bu elmalar ne kadar büyükmüş ve garip bir şekli var. Aa, çok tuhaf. elli beş sent alamıyoruz. Aa, alıyoruz, özür dilerim.
Store assistant required at till four.
<laughs> Bir tane elma alabiliyoruz. otuz dokuz sent. Şu kırmızı elmadan alabiliyoruz. bir kırk dokuz. Yeşil elma böyle. bir kırk dokuz. Küçük domatesler alabiliyoruz. bir otuz dokuz şöyle. Bu diğer domatesler çok düz kaldı bize. Ha, şunlardan şunu alabiliyoruz. bir doksan dokuz.
Şu minik sarılardan alamıyoruz. Bunları da, şunu da alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz. bir sıfır dokuz. Organik çeri domates bir otuz dokuz. Çok güzel. New Season Roaster Potato. <laughs> Yani patates alabiliyoruz şöyle. Irish patates. Bebek patatesler burada çok güzel. doksan dokuz cent alabiliyoruz. Tatlı patates var. doksan dokuz cent alabiliyoruz. Bakın kırmızı biber. Bu benim ince çizgim. bir otuz dokuz alabiliyoruz ama şöyle ikili. Ay Allah. Şu bir dolmalık diyoruz tabii biz buna. Dolmak isterseniz altmış dokuz cent. Onion organikmiş doksan dokuz cent. Bize havuç lazım. Havuç alıyorum. doksan dokuz cent. Şu da bir yetmiş dokuzmuş da bu bayağı büyük. Aile boyu ama bunu salalım. Şöyle minik alacağız. Şu minik bir kilo alacağız. Bu iki kiloymuş. iki kilo bir seksen, bir kilo doksan dokuz cent. bir kilo da şöyle bir şey işte. Birazcık temel ihtiyaçlara bakalım. Un bir elli dokuz, iki kilosu. Küçüğü yok mu ya bunun? Sugar bir yirmi beş, bir kilosu. Hepimizin çok sevdiği Coco Pops'u alamıyoruz, üzgünüm. Coco Rice alabiliriz doksan cent. Ay çok ucuzmuş ya. Şunlar seksen dokuz cent, kahvaltılık bayağı pratik oluyor. Şu cornflakes'ler, ben hep bunlardan yardım, doksan dokuz cent alabiliyoruz. <laughs> Geçelim. Yulaf, granola alamıyoruz. iki otuz dokuz. Yulaf alabiliyoruz bir sıfır dokuz. Bunlar yulaf arkadaşlar. Porridge diye geçiyor burada. Bu da organik porridge doksan dokuz cent. Organik isterseniz. Niye daha ucuz anlamadım. Burada bu bizim kurtarıcımız oluyor. Bayağı yiyoruz bunlardan. Çok ucuz çünkü yetmiş cent alabiliyoruz. Büyük kahvelerden alamıyoruz ama bakayım ne alabiliriz diye. Çay alabiliriz. bir elli beş. Şu paketi. Aa, alabiliyormuşuz şu. bir altmış dokuz. <laughs> Çok iyi. Müthiş koktu. Aa, yağ çok önemli. Bakın iki euroya yağ alabiliyoruz. bir otuz dokuz. Şöyle. Bütün yağları. Sunflowers, vegetables. Aldi'nin kendi markası olduğu için birazcık da ucuz bu arada. Onu da söyleyeyim. Diğer yağları alamıyoruz. Geçiyorum. Ama bu yağları kullanıyor herkes genelde. Zeytin yetmiş cent, altmış dokuz. Ketçap seksen beş cent alabiliyoruz. yetmiş beş cent. Mayonez seksen dokuz cent alabiliyoruz. Burada kivi var. bir on dokuz alabiliyoruz. Üzüm alamıyoruz, iki otuz dokuz. Almadıklarımızı göstermek istemiyorum. Modumuz düşüyor sonra. Aa, bakın iki euro ne alabiliyorum. Türkiye'de ulaşılması zor olan.
We are closing till
bir doksan dokuz. Ben bunu çok severim. Plum diye geçiyor. Erik. Plum. doksan dokuz cent. Aslında almaya çok yakınız ama alamıyoruz. Chicken legs. Tavuk iki kırk dokuz. Tavuklar genelde üç beş euro arasında değişiyor aslında. Şu mesela bunlar hazır tavuklar oluyor. Göstereyim.
Sadece fırına atıp ya da kızartıp kullanabiliyorsunuz. bir yirmi dokuz. Küçük altılı yumurta alabiliyoruz. Altılı ama. <laughs> Çok iyi oluyor. bir doksan dokuza aslında kocaman bir pizza alıyorsunuz. Gerçekten kocaman. Ve tatları fena da değil. Denedim daha önce. Sonra bu herkesin favorisi bir on dokuz. Rus salatası diyebiliriz. <laughs> Tadı çok benziyor. Humus bir on dokuz. Geçelim. Yoğurtlar falan hep bir on dokuz. Şu dörtler falan. Bizim yoğurdumuza en yakın olan Greek yoğurt bir yetmiş dokuz. Büyüğü de bir kırk dokuz. Bir kilosunu alın, daha ucuza geliyor. Aldi'nin birçok peynirini alabiliyorsunuz Aldi'den aslında. Cheddar bir elli dokuz. Mascarpone bir euro. Tabii her gün mascarpone yemeden uyuyamıyorum. Şu special peynirler çok güzel oluyor. Bakın göstereyim. bir seksen dokuz. Üçgen peynir doksan dokuz cent. Üçgen peynir var bu arada burada. Bir de şu bizim peynire en yakın olan peynir de bu. bir, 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 bir euro. bir sıfır dokuz euro. Gerçekten beyaz peynir gibi. Greek peynir. Mesela yulaf sütü alabilirsiniz bir elli. Badem sütü bir kırk dokuz. Hatta indirime girmiş, alalım. Şu küçük tereyağlar bir doksan dokuz. Irish Fresh Milk'ler bir on beş. Şöyle mesela arada atıştırmalık tatlı bir şey canınız isterse bu bir doksan dokuz. Şöyle tarçınlı cinnamon rolls'lar. Ekmek göstereyim size. Ekmekler genelde mesela sodalı ekmek doksan beş cent. Şu. Sağlıklı da yani. İşte ne bileyim böyle büyük kocaman bir ekmek bütün haftalığınızı çıkaracak bir yirmi dokuz alalım. Hmm. Şu aslında daha güzel. bir doksan dokuz. Bal alabiliyoruz bir altmış dokuz. Şundan. Bayağı güzel tadı. Başka Nutella alabiliyor muyuz? Bakalım Nutella. Alamıyoruz. Ama büyüğü bu. dört, dört yirmi dokuz. Şunu alabilirsiniz. Nutoka. <laughs> Nutella'nın çakması. Bir de yanına koymuşlar. <laughs> Reçel alabiliyoruz. bir kırk dokuz. Reçel seksen üç cent. Demiştim bir sürü pizza alabilirsiniz diye. doksan dokuz cent pepperoni pizza işte. Yani doksan dokuz cent ile iki euro arasında değişiyor. Böyle atıştırmalık pratik bir doksan dokuz. Mesela iki doksan dokuzdan bir doksan dokuza düşmüş şunlar. Cheese bread. Aşırı pratik oluyor. yetmiş dokuz cent, e, mixed vegetables. Şurada. Böyle kocaman dondurmalar bir seksen beş, bir doksan dokuz. Şöyle minik külahta dondurmalar minik minik doksan dokuz cent. Kedinize ıslak mama otuz cent. Çok ucuz şu ıslak mamalar. Köpeğinize de altmış cent. Konserve kutu mamalar altmış cent. Böyle. Aslında bunlardan alıp alıp Türkiye'ye getirip sokak hayvanlarına vereceksin. Müthiş fikir. Şöyle yapalım. Her giden Şeyden altmış sente işte üç tane falan iki euro bile tutmuyor, alsın. Sonra sokak hayvanlarını besleyelim ıslak mamayla. Çünkü burada gerçekten çok ucuz. Bizim Domestos, canımız Domestos çamaşır suları altmış iki sent alabiliyoruz. Yumuşatıcı bir sıfır dokuz bir euro, onu da alabiliyoruz. Yumuşatıcı ucuzmuş ya. Hiç almadım ama ucuzmuş yani. Gidelim buradan. Başka şey göstereyim size. Kola alamıyoruz, iki altmış beş. Bir buçuk litresi. Bir sürü, yani bunları zaten göstermeme bile gerek yok. Çünkü bir sürü aklınıza gelebilecek bütün atıştırmalık, atıştırmalıkları alabilirsiniz arkadaşlar. Genelde iki euroya geçen çok atıştırmalık yok. Varsa aşırı kalitelidir. <laughs> Genelde çok çok ucuz. Peçete bir elli dokuz burada. Ya genelde gerçekten çok uygun. Bütün atıştırmalıkları şöyle göstereceğim size. Yani gerçekten acayip uygun. Mesela şunlar iki buçuk ama içlerinde sekiz tane falan var. altı tane, sekiz tane. Bunların milli içecekleri, içine su katıp içiyorlar. Aha bu. bir yirmi dokuz ama bayağı büyük. Makarnalar elli dokuz sent, seksen dokuz sent, doksan beş. Evet arkadaşlar, şimdi Aldi'den çıktım. Alacaklarımı aldım. sekiz euro dedim toplamda. Böyle bir sekiz dokuz tane şey aldım. Aslında iki euro ile marketin yarısını alabiliyoruz baktığınızda. Hatta yarısından fazlasını. Alamadıklarımızı otuz sente falan kaçırıyoruz. Yani et de dahil olmak üzere, tamam hani etler dört euro falan. Çok kaliteli şeyler dört euro falan ama hani onun dışında genel olarak gerçekten fiyatlar hala bir sürü şey alınabilecek düzeyde. Gelmeyi düşünenlerin de iki euro, <laughs> iki euro ile neler alınabilecek aslında merak ettiğini düşünüyordum. Bana da sorular geliyordu aslında. Ya bu konsepte değildi ama bu konsepti uzun zamandır çekmek istiyordum. Ne diyeyim, umarım faydalı olmuştur. Sizin için de keyifli bir video olmuştur. Biliyorum çok konuşamadım içeride ama umarım gösterebilmişimdir elimden geldiğince. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar.